Seven bir çocuk, kulak ver söylediklerime.
Palyaço kazandı. Resim çekmekten sonra herkes benim yanıma gelsin, tamam mı? Hadi hep beraber. Mendil ver. Mendil ver. Başla.
Bak bir ağaç
Mendil ver.
Bu mavi deniz, bu yeşil dağlar bizim.
Postacı. Tavşan kat. Tavşan tut. Tavşan kat. Tutamadı, tutamıyor. Üç dokuz dokuz.
Dünya Çevre Günü etkinlikleri bir yedi Haziran tarihi arasında kutlanmaktadır. Bugün de etkinliğimizin seksen bir ilde seksen bir milyar adım ve çevre temizliği bölümünü icra ediyoruz. Bir önceki günlerde sağlıklı yaşam için bisiklet yürüyüşü, ağaç dikimi, çevreyle ilgili geri dönüşüm tesislerinin gezilmesi, tanıtılması, bugün de seksen bir ilde seksen bir milyar adım etkinliğini eş zamanlı olarak bugün gerçekleştirdik ve Atatürk Parkı'nda sonlandırdık.